Beyler bayanlar kusura bakmayın geciktim. Finansçılarla bir toplantım vardı da. Hayattan haber var mı? Yok. Bunları sonra konuşuruz. Seni beklerken fazlasıyla geciktik zaten. Kusura bakmayın Berat Bey. Bilseydim müdüriyete uğrayıp geç kağıdı Arkadaşlar belki bilmeyeniniz vardır Berat Bey. Eski öğretmen, atanamayanlardan. Ama şimdi yönetim kurulu başkanı. Değil mi? O gelene kadar ben dinleyebilir miyim? Ana, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Seni hayat ablam sandım yavrum. Hayat ablam yok ki. O Kadriye teyzelere gitti ya ama. Hayattan bir haber mi var? Yok. Hayattan henüz bir haber yok da. Ne bileyim öyle yüzün düşünce. Ben de sandım ki. Neyse işte Gelen haberin hayatla bir ilgisi yok. Seninle ilgisi var. Hayırdır? Değerli yönetim kurulu üyeleri. Toplantımızı bölmek zorunda olduğum için... ...hepinizden özür dilerim. Ancak... Söz konusu mevzu hepimizi ilgilendirdiğinden gündeme getirmek mecburiyetindeyim. Şirket hesaplarından şahsi harcamalar yapmamız hususunda... Tamam uzatma anladım ben tamam. Sen şirket hesabından tekne mi alıyorsun? Ne yapsaydım? Bisiklet mi alsaydım? Ne alıyorsan al. Ne halt ediyorsan et. Ama bu hesaptan değil. Ee, amma uzattın be. Oğlum, hep topu bir milyoncuk ya. Bir milyoncuk. Çerez parası bile değil. Yusuf benimle doğru konuş. Sabrımı taşırma artık. Konuşmazsan ne olur? Ha? Tahtanın önünde tek ayak üstünde mi bekleteceksin? Ne yapacaksın? Oğlum ben bunu kendi şahsi hesabımdan da alırım. Ama senin bu yaptığın yanlış. Çık dışarı. Çık! Lan, emekçi Ulan emekçi buzultusu! Ulan ayak baş oldu be! Şerefsiz! Ulan çekilsene lan önümden. Çekilsene lan! Alo! Türkan Sultan, çıkar bakalım şu yastık altındaki paraları. Tamam canım. Tamam, hemen geliyorum. Türkan Hanım, nereye? Bir haber mi var? Ne haberi? Kimden ayol? Eyad'dan. Benim sizin haberlerinizle ne ilgim olabilir ki? Aynı evde oturuyoruz. Neye olmasın? <laughs> Sen nereye işin acele herhal. Evet acele. Bankaya gidiyorum. Para pul işleri şekerim. Ha. ha. <laughs>